Düzce'de bir araya gelen Kızılaycılar ve bisikletçiler depremden en çok etkilenen güzergahları geçerek Kocaeli'ne kadar pedal çevirecek. Kızılay'ın Kaynaşlı'daki Bölge Afet Yönetim Merkezi önünde düzenlenen törenle başlayan bisiklet turu yüz otuz kilometrelik güzergahta gerçekleştiriliyor. Yüzlerce Kızılaycı ve bisikletçi yaklaşık altı saat boyunca pedal çevirecek. Marmara depreminde yaşanan acıları unutturmamak, deprem ve sonuçlarını hatırlatmak için düzenlenen etkinliğe Kızılay Genel Müdürü Doktor İbrahim Altan, Kaynaşlı Belediye Başkanı Birol Şahin, Yığılca Belediye Başkanı Rasim Çam ile Kızılay gönüllüleri ve bisikletliler katıldı. Bisiklet turu başlangıcında konuşan Kızılay Genel Müdürü Doktor İbrahim Altan, asrın depremi olarak geçen Marmara Depremi'nin yirminci yılında Kaynaşlı'dayız. Kaynaşlı'da bir ucu depremin, diğer ucu Yalova'ydı. Şimdi biz burada gerek profesyonel gerek gönüllü arkadaşlarımız ile bisiklet sürüşü ve motosiklet sürüşüne başlayacağız. Bunu yapmamızın tek sebebi var, o da deprem ile ilgili farkındalığı arttırmak dedi.
Asrın depremi olarak geçen Marmara depreminin yirminci yılında e, Kaynaşlı'dayız. Kaynaşlı'da bir ucu depremin, diğer ucu Yalova'ydı. Şimdi bizler burada gerek profesyonel, gerek gönüllü arkadaşlarımızla bisiklet sürüşü ve motosiklet sürüşüne başlayacağız. Bunu yapmamızın tek sebebi var. O da depremle ilgili farkındalığı artırmak, onu bütün Türkiye'ye yaygınlaştırmak, herkesin dikkatini çekerek deprem konusunda daha fazla tedbirin alınmasını, halkımızın daha dikkatli olmasını temin etmeye çalışmak. Kızılay'ın temel fonksiyonu halkımızın bilinçlendirilmesi, farkındalığın oluşturulması ve afetlerden hiç etkilenmemesi, sıfır noktasında etkilenme diyelim biz ona. Onun için çalışmak. Zira afet olduktan sonra hepimiz gözyaşı döküyoruz, hepimiz üzülüyoruz. yirmi yıldır kederli insanlarımız var, yirmi yıldır üzülüyorlar, yirmi yıldır göçenlere e, arkasından ağlıyorlar. E, engelli olanlar yirmi yıldır sıkıntı çekiyorlar. Dile, dileyelim farkındalık çoğalsın, insanımız Hükümetlerimiz tedbirlerini artırsınlar ve e, afetlerden hiç kimse etkilenmesin.
Bisiklet turuna katılan ve bisiklet kullanan bir vatandaş, turun amacı on yedi Ağustos depremi ile on iki Kasım depremi ile ilgili farkındalığı yaratmak. Biz her zaman yollardayız. Unutmadık, unutmayacağız ve bunu insanlara hatırlatacağız dedi.
Turun amacı bu eee on yedi Ağustos depremiyle ilgili, on iki Kasım depremiyle ilgili farkındalık yaratmak amaç tamamen. Her zaman yollardayız. Eee, unutmadık, unutmayacağız ve bu insanlara da hatırlatacağız. Eee, yani ne diyeyim yani bu, ama insanlarda şu var, eee, algı şöyle olur yani ne var, bir şey olmaz. Olmaz değil. Her, her zaman hazır olacaksın. Deprem olacakmış gibi. Onun için inşallah bu farkındalık, Kızılay'ın düzenlemiş olduğu farkındalık gelene inşallah insanlarımız biraz algılar. Depremin yirminci yıl dönümü dolayısıyla yollardayız tabii ki. Kızılay'ın önderliğinde Bisikletçiler Gönüllüleri olarak da. Amaç bunu her sene böyle düzenlemek ve insanlara bunu daha güzel anlatmak. Teşekkür ederim.